Merhaba arkadaşlar, bugün babamı göstereceğim. Adı Zafer Bilmez. Burada.
Merhabalar. Ben Asil'in babasıyım. Size bu videoda aile bireylerini tanıtıyor Asil.
Evet.
Bu kaçıncı video Asil?
Sayamadım. Çok videom var.
Hayır, aile bireylerinden başka kimseyi yayınladın mı?
Yayınladım. Sarp'la Mira'yı yayınladım.
Aa, güzelmiş.
Baba,
Evet.
Bu üçüncü.
Bunu eşyalar giydi.
Tamam. Evet, şu anda buradaki de el salla kızım.
Ev.
Bu da benim kızım. Asil'in küçük kız kardeşi. Sarp, sen de gel bir el salla. Bu da bizim ortancı kardeşimiz Sarp. Salla, el salla oğlum.
Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelince
Korkunç video atacağız.
Evet, bu videoya çok like gelirse, kapattın mı?
Kapatıyorum.
Bu videoya çok like gelirse size yeni sürprizlerimiz olacak.
Evet.
O yüzden beğen tuşuna basın ve mutlaka abone olun.
Daha bu üçüncü bir yerimiz. Annemi, dedemi, babaannemi tanıtacağım.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.